Aa, bu giden de kim? Örümcek adam. Örümcek adam, ne işin var senin burada? Ben Poyraz'ı kaybettim, gördün mü?
Yok.
Acaba nerede? Yoksa bu dev çiçeğin arkasına mı saklandı? Hadi gel örümcek adam, bana yardım et de Poyraz'ı bulalım. Çünkü onu çok güzel bir yere götüreceğim. Sürprizim var, tamam mı? Ama söyleme örümcek adam, tamam mı? Aramızda sır kalsın, gel. Poyraz'ı bulalım. Bakalım Poyraz nerede saklanıyormuş? Şimdi örümcek adamla birlikte Poyraz'ı bulacağız. İşte bulduk seni. Poyraz, saklanıyor muydun? Hadi gel, seni çok güzel bir yere götüreceğim. Sürprizim var sana. Acaba Poyraz'a ne sürpriz hazırladım?
Hangi sürpriz?
Çok seveceğin. Üzerinde örümcek adam var değil mi? O örümcek adam sen miydin?
Evet. Evet.
Aa, o zaman güzel bir örümcek adamla.
Örümcek adam kıyafet giydi.
Evet, şimdi o zaman sana örümcek adamla bir sürpriz yapacağım, tamam mı?
Maskesiz vardı.
Hadi gel, gidiyoruz. Hadi bakalım Poyraz, bu yol boyunca yürüyeceğiz, tamam mı? Bakalım Poyraz'a sürprizim neymiş çocuklar?
Gözlerini kapatıyor.
Gözlerini yok kapatma, yürüyemezsin, düşersin yoksa. Bakın şurada çok güzel arabalar var ama onlara sonra bineceğiz Poyraz. Polis arabası. Bak.
Neden bunları sorabilecek?
Bunlara sonra bineceğiz. Benim sürprizim şu anda bunlar değil Poyraz, tamam mı? Çıkınca bunlara da binebiliriz. Benim sürprizim biraz daha ileride. Bu yol boyu yürüyeceksin. Gidiyoruz. Acaba Poyraz'a nasıl bir sürpriz hazırladım çocuklar? Poyraz şu anda çok merak ediyor. Birazcık daha yürüyeceğiz.
Öğrenmiş olacak.
Şu balonların olduğu yeri görüyor musun?
Evet.
Oraya kadar yürü, tamam mı? Evet, çok az daha yürüyeceğiz Poyraz.
Orada.
Sürprizimize yaklaştık çocuklar.
Nerede?
Burada balonlar var. Poyraz için yapıldı bunlar, biliyor musun?
Neden?
Sana sürpriz hazırladım ya. Senin için balonlar getirdim, böyle süsledim her yeri.
Neden?
Ve sürprizimize geldik.
Ben gözlerimi kapatayım.
Kapıda minyonlar seni bekliyor. Bir minyon, bak. Merhaba minyon. Bak ikincisi ve üçüncüsü. Tatam, buraya geldik çocuklar. Hadi gel, giriş yapalım. İşte sürprize geldik. Poyraz nerede? Poyraz gel bakalım. Bak burada örümcek adam seni bekliyor. Bak gördün mü? Sen bugün örümcek adamlı kıyafet giydin ya. Ben de o yüzden seni böyle bir yere getirdim. Hadi şimdi artık bu oyun alanını bir gezelim. Orada ne var öyle? Salıncak mı var? Aa evet, burada çeşit çeşit oyuncaklar var çocuklar. Neye binelim önce?
Önce
Salıncak, bu bizim evdeki salıncak değil mi? Aynısı. Poyraz bu bebeklere göreymiş. Bak bebek fotoğrafı var. Görüyor musun anneciğim? sıfır üç yaş diyor. Sen kaç yaşındasın? Dört buçuk yaşındasın sen. O yüzden burası bebeklere göre. Sonra bir, ama yine de girip bakarız, tamam mı? Bakmak istiyorsan girebiliriz. Ama biz daha başka şeylere bakalım. Örümcek adamı gördün mü orada? Bak burada şatolar varmış Poyraz. Aa, deniz kızı. Çok güzel. Gel. Poyraz bu mor şatoya girelim mi? Bir bak bakayım o şatonun içinde ne var. Poyraz gel. Bak burada. O mor şatonun içine gir de ne varmış orada.
Aa, Minyon.
Minyon. Çocuklar mor şatonun içinde bir tane minyon Poyraz'ı bekliyor. Merhaba Minyon.
Poyraz hoş geldin. Poyraz T V ekibi herkese merhaba. Biz Poyraz için böyle bir sürpriz hazırladık. Bakalım Poyraz bu oyun evini beğenecek mi?
Aa Poyraz senin için hazırlanmış burası. Evet çok beğendik şimdiden. Şimdi gidip başka yerlere de bakmalıyız Minyon.
Tamam Poyraz, yine bekliyorum. Evet Poyraz, benim evim burası. Ama yine gel, tamam mı? Şimdi oyun alanına git, başka oyuncaklara bin, sonra tekrar bu şatoya gel.
Tamam Minyon, görüşürüz. Gel bakalım Poyraz. Minyon'un evini ziyaret ettik. Şimdi de şuradan kendimize bir tane motosiklet seçelim mi? Hadi gel. Bakalım. Onu mu alacaksın? Seç bir tane Poyraz. Rahat kullanabileceğin bir taneyi seç bakalım. Kırmızı seçtik çünkü Poyraz kırmızıyı çok seviyor. Hadi sürelim biraz. Çevireceğiz.
Ben de mi çeviriyor?
Evet sen çevireceksin. Bastıra bastıra çevireceksin. Ha? İşte böyle, aferin sana. Minyon'un şatosuna bakın. Kapısı açık kaldı çocuklar. Poyraz örümcek adamın yanına doğru sürelim. Bak burada da kırmızı şato var Poyraz. Burası senin şaton olsun mu? Sen kırmızıyı çok seviyorsun ya. Hadi gel. Gel bakalım. Örümcek adamın yanına gidiyoruz. Örümcek adamın yanına. Gel burada burada. Bak. Hadi Poyraz. Kırmızı motosikletinle gel bakalım. Örümcek adam seni bekliyor. Ona bir selam verelim. Evet, örümcek adam bak Poyraz geldi. Seni çok seviyor Poyraz.
Merhaba Poyraz, hoş geldin.
Gördün mü? Örümcek adam sana merhaba dedi. Seni çok seviyormuş.
Poyraz için buraya geldim ben. Çünkü Poyraz örümcek adamlı kıyafet giymiş.
Neden?
Evet.
Sen niye oraya tırmandın?
Çünkü o tırmanabiliyor ya. Görüyor musunuz çocuklar? Ağlarını atarak nereye tırmanmış. Biz de Poyraz'la biraz gezelim örümcek adam. Hadi gel. Poyraz tur atalım, tamam mı?
Hadi Poyraz'ı sürelim biraz. Hızlı sürelim. Huu, Poyraz gidiyor, gidiyor, gidiyor. Poyraz'ı hızlı sürelim. Çöp çöp çöp. Evet, Poyraz evine geldi. Burası Poyraz'ın evi. Hadi motosikletini park et bakalım. Park et. Şatona gel bakalım Poyraz. Poyraz şimdi şatosuna girecek çocuklar. Acaba şatosunun içinde ne var? Şöyle pencerelerden bakalım mı? Merhaba Poyraz. Burası senin evin mi? Bak bakalım bu eve kim gelecek şimdi?
Ben geldim Poyraz.
Aa, örümcek adam. Duvardaki örümcek adam senin şatona geldi.
Evet, oradan indim Poyraz. Artık biraz senin şatonda kalacağım. İzin veriyor musun?
Harika, tabii ki izin veriyor. Poyraz seni çok seviyor. Sen de maskeni taksana Poyraz. Bakalım örümcek adamla aynı mı masken?
Vay canına. Poyraz'ın maskesi aynı benimki gibi.
Evet örümcek adam. Poyraz'ın kıyafeti de aynı seninkine benziyor.
Poyraz, sen de artık bir örümcek adamsın.
Evet, şimdi başka yerlere de gidelim mi?
Evet.
Hadi örümcek adam, sen de bizimle birlikte gel.
Hayır, ben tekrardan gidiyorum oraya Poyraz. Hadi görüşürüz.
Şatomuzdan çıktık çocuklar. Şurada palyaçolar vardı. Onlarla da Poyraz fotoğraf çekindi değil mi? Çok eğlenceliler. Hadi gel bakalım. Seni eğlendirmek istediler. Evet, Poyraz şatosundan motorsikletiyle çıktı çocuklar. Şimdi buradaki oyun alanına gideceğiz. Motorsikletimizi park edelim. Hadi park et bakalım. Gel bakalım. Şimdi şuradaki borulardan kayalım biraz Poyraz. Aa, bunun girişi nerede? Aa, kapısı nerede bunun? Poyraz, kapısı yok ama. Nereden gireceğiz? Bulabilir misin?
Ben göstereyim size isterseniz.
Aa evet, örümcek adam nerede?
İşte orada.
Teşekkür ederiz. Sen de gel bakalım. Örümcek adamla birlikte giriyoruz çocuklar.
Poyraz. Evet, sakın oradan kayma, tamam mı? Borunun içinde kalırsın. Çünkü burası kapalı. Arkası da kapalı Poyraz. Oradan kayamazsın. Sadece şuradan kayabilirsin.
Tamam. Orası herhalde bozukmuş Poyraz. Kapatmışlar çünkü. Poyraz, nereden geçeceğiz? Poyraz şimdi bulabilecek mi? Bir bakalım kapısını çocuklar. Evet, buradan da geçebilirsin. Hadi geç bakalım. Gidiyoruz çocuklar. Borudan kayacağız. Örümcek adamın dediğine dikkat et, tamam mı Poyraz? Birinci borudan kayacaksın, ikincisinden değil.
Boru bu.
Evet, böyle çıkıyoruz. Kafamız değmesin.
Bak onun arkası da kapalı.
Hemen bir bakalım o zaman. Bu birinci boru. Buradan kayabiliriz. Ama buradan kayamayız çünkü burası da kapalı. Haydi bakalım. Borudan kayma vakti. Poyraz kaydı çocuklar. Poyraz nereye gittin anneciğim? Aa çocuklar, Poyraz'ı kaybettim. Buradaydı az önce. Nereye gitti bu ya? Çıkışı mı bulamadım acaba? Poyraz. Neredesin? Aa Poyraz. Az önce buradan kaymıştı ya. Nereye gitti bu çocuk? Yoksa saklanıyor mu? Burada biri var sanki. Örümcek adam mı? Kim bu? <gasps> Poyraz çocuklar. Saklanmış maskesini takıp. Ne yapıyorsun? E seni arıyorum sabahtandır. Hadi gel. Gel seni çok güzel bir yere daha götüreceğim. Bak burada çok güzel bir alan var. Seni yaramaz Poyraz. Gidip saklanmış. Hem de maskeyi takmış. Örümcek adamla mı saklandınız? Sizi gidi sizi. Hadi gel. Bak şimdi nereye gidiyoruz. Çıkalım buradan. Örümcek adam buradan çık bakalım. Evet gel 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 göstereceğim sana. Bakın çocuklar. Şurada bir yer var ama nasıl gidiliyor bilmiyorum. Poyraz gel bir buraya bakalım. Bakın çocuklar. Burası çok güzel ama buraya nasıl giriliyor bilmiyorum. Poyraz çalışıyor mu bu?
Çalışmıyorsa
Aa Poyraz sanırım saati baksana. Saatine uymamız gerekiyormuş çocuklar. on bir ile on bir buçuk arası. on buçukla da on bir arası. Şu anda saat sekiz. O yüzden açık değil. Sonra gelip bunlara binelim, tamam mı? Bakın şurada dönme dolap da var. Çok eğleneceğiz ama buraya sonra geleceğiz.
e, kaç saat mi?
Bir saatimiz, bir buçuk saatimiz daha var Poyraz. Hadi gel sallanalım biz. Koş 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 koş, çocuk gidiyor, koş. Koş. Evet, Poyraz kırmızı salıncağı kaptı. Şimdi sallanma vakti. Poyraz çocuk da gelmeye çalışıyordu ama önce sen geldin. Bakın o da geldi çocuklar. Ama önce biz kaptık. Aa sana top veriyor. Top mu veriyorsun? Al bakayım. Teşekkürler. Ay ne tatlı bir çocuk. Poyraz'a top verdi çocuklar. Ne kadar da tatlıymış. Poyraz salıncağı kapmaya gelmemiş.
Neden?
Sana top vermeye gelmiş. Akıllı bir çocuk değil mi? Evet sıra Poyraz'da. Poyraz at bakalım. Olmadı, bir daha. Bir daha. Bir daha.
Olmadı. Yine olmadı. <laughs> Bir daha deneyelim. Olana kadar deneyelim. Bir daha Poyraz. Haydi bakalım. Ay yine olmadı ya. Bu topa ne oldu böyle? Niye girmiyor? Hadi bir daha. Tam girmek üzereydi. Bir daha deneyelim. Ay Poyraz bir daha dene. Ay çok yoruldu Poyraz ama bir türlü top girmiyor çocuklar. Haydi Poyraz at, at kafasına değsin at. İşte girdi. <laughs> Yes, oldu Poyraz. <laughs> Evet çok güzel. Poyraz şimdi şuradaki minik bisikleti alalım mı? Minnacık bak bak bu bu. Bak. Ay bebek bisiklet. Bebek bisikleti biraz sürelim çocuklar. Çok sevimli çünkü. Aa, çocuk ne yaptı? Basketbol potasını devirdi. Gel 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 bu tarafa gel. Bebek bisikleti park edecek Poyraz. Evet çok minik çünkü bebeklere göre bu. Aa, çocuk da geldi. Poyraz sana çarptı, kaza yaptınız. Eyvah eyvah kaza oldu. Eyvah eyvah. Bisikletler kaza yaptı. Maskeli çocuğa bakın. O da bir tane motosiklet aldı. Poyraz da kırmızıyı aldı. Bakalım. Ay çıkamıyorlar, tekerlekler birbirine çarpıyor. Haydi bakalım gidiyoruz. Poyraz hadi gel bakalım. Burada kimse yok. Gel bakalım, bebek bölümüne de girdik. Hangisini alacaksın?
Almayacağım.
Bir tane al bakalım. Bak şuna mesela balığa binebilirsin. Ona daha önce binmiştik, hatırlıyor musun? Hadi bakalım.
Ama bu mavi.
Tabii bu mavi. O hangi renkti?
O
Sarı mıydı? Ve balık gidiyor.
nereye?
Suda yüzüyor. <laughs> Poyraz şunlar da zıplıyor biliyor musun? Hangi rengi seçiyorsun? Gel buna bin. Pembe kızlara göre. Bu da erkeklere göre değil mi? Ha, çok tatlı. Zıpla bakalım, zıpla bakalım. Şimdi de sayı sayalım Poyraz. Abaküs burada var. Hadi ona kadar boncuk sayalım böyle. Bir, iki.
Bir, iki, üç, dört, Beş, altı, yedi, sekiz.
Dokuz. Dokuz tane boncuk var değil mi? Poyraz bak burada da Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin var. Gördün mü? Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin. Bakın çocuklar. Ondan ne istersek gerçek oluyor biliyor musun? Bir şey isteyelim mi? İster misin? Hadi gel bir şey isteyelim. Bizi bir yere ışınlasın. Olur mu? Hadi gel o zaman.
An Antalya mı?
Nereye ışınlasın seni?
Antalya'ya.
Havuzun oraya ışınlasın. Olur mu? Hadi gel. Alaaddin'in sihirli lambası. Poyraz'ı hemen havuzun, evet.
Ayaklarını
Havuzun oraya ışınla. Evet, ışıklar çıkmaya başladı. Sanırım gidiyorsun Poyraz. İşte çocuklar, Alaaddin'in sihirli lambası Poyraz'ı havuzun yanına ışınladı. Hadi gidiyoruz artık. Sana farklı sürprizim var, onu yapacağız, tamam mı? Poyraz hangisiyle fotoğraf çekelim? Elsa'yla mı, Batman'le mi? Barbie'yle çekmeyiz zaten. Örümcek adamla mı, arabayla mı? Örümcek adam içine gir bakalım. Bak bana. İşte oldu. Gel bakalım. Şimdi de seni farklı bir yere götüreceğim. Bu sefer farklı bir sürprizim var. Hazır mısın? Onunla da çekelim mi Batman'le? Hadi geç bakalım. Bir tane de Batman'le çekelim. Bak bana. Hadi gel. Batman'le de fotoğrafın oldu. Gidiyoruz. Poyraz şimdi de mini diskoya geldi çocuklar. Bakın neler olacak burada.
Aman Allah'ım yine çok. Hep beraber bir, iki, üç, oley. bir, iki, üç. İşte orası iki, normal. Bir daha, one more time. Haydi bakalım. bir, iki, üç. İşte orası bir daha, Nazmatri. Harika. One more time, bir daha. Aman Allah'ım, bravo, bravo, bravo. Çalkala çalkala. Şimdi bir şeyin. Şimdi hep beraber oturuyoruz.